Merhabalar değerli dostlarım, efendim hepinize hayırlı uğurlu güzel ama çok güzel günler, çok güzel haftalar, çok güzel yeni aylar diliyorum. Efendim ayın 30'unda İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Yeni ay bir sürecin bitimi ve yepyeni bir sürecin başlaması. Hani şu hilal olur da eskiler, hani anneannelerimiz, annelerimiz falan aya bakar da işte efendim altına, gümüşe falan değerli şeylere bakıp da dua ederler, sağlık için ederler falan filan. İşte bu yeni ay o. Bu ikizlerdeki yeni ay çok değerli, çok kıymetli, önemli bir yeni ay. Çünkü efendim hani bu bir akrepte bir ay tutulması oldu biliyorsunuz. Güçlü bir ay tutulması, hala etkileri devam etmekte. Ve bu tutulmadan sonraki ilk yeni ay diyoruz. Efendim hepimiz Allah'a emanet olalım. Şimdi burada tutulmaların etkisi uzun süre devam edecek. 6 ay devam edecek. Bu etkiler bazı gizli konuları su yüzüne çıkardı. Şöyle ki hani içimizde sakladığımız duygular, hisler, efendim geçmişten gelen konular, efendim bazı bölgelerde, dünyanın bazı ülkelerinde <clears throat> vahşice katliamlar yaşandı. İllaki haberiniz oldu okullarda, şeylerde falan, üniversitelerde. Böyle bu Mars'la Jüpiter'in dedik ya hani bir araya gelmesi biraz olayları büyütecek diye. Bu tip böyle bazı şeyler, beklenmedik saldırılar oldu, beklenmedik olaylar oldu. Şimdi efendim burada Mars'la Jüpiter bir arada çalıştığı zaman ve kötücül halini ön plana getirdiği zaman Mars o tip açılar aldığı zaman böyle bir efendim vahşi duygulara sebep olabiliyor. Efendim şimdi bu yeni ayın enerjisi çok ama çok yüksek. Ne anlamda? Duygusal anlamda. Değerli dostlarım, özellikle de içimizde sakladığımız, işte falancayı çok beğendim, çok sevdim ama söyleyemedim. İşte çok şu, çok bu. Veya işte sırlarımız, özellikle duygusal hayatla ilgili bakın. Duygusal hayatla ilgili ve böyle bir sanatkar gibi davranmak, bir sanatçı gibi davranmak duygusal hayatta. Ne bileyim ben şiirler yazmak, konuşmalar yapmak, işte sesimizi banta alıp ona yollamak falan gibi şeyler. Bu da şimdi aklıma geldi. Efendim <clears throat> böyle şeyler söz konusu olabilir. Şimdi dedik ki enerjisi çok yüksek ve diyorlar ki Yasemin abla ameliyat mı oldun, gözlük takmıyorsun. Yok hayır, büyüteç var, büyüteçle bakıyorum çocuklar. O yüzden rahatlıkla görebiliyorum. Yani az bir şey, hani yazıları büyütüyorum.
Şimdi önemli bir altıgen açı var. Mars'la yeni ay arasında. Bakın bu önemli bir açı. Önemli bir açı dediğimiz zaman hiç utanmadan, sıkılmadan, belki yıllarca, belki aylarca, belki uzun zaman içimizde sakladığımız duyguları anlatmaya başlarız. Yani o Mars o hızı verir efendim. Bu yeni ayında etkisi böyle bir şey. Peki, şimdi bundan başka ne olabilir? Şimdi diyeceksiniz ki retro vardı Merkür'de, işte bir sürü şey oldu falan. Duygularımızı anlatırız ama başarıya ulaşarak sonlandırırız. Çok önemli. Yani Merkür Retrosu'nda biraz zihin karışıklığı olmuş olabilir ama sizin burcunuzda Merkür Retrosu, yani bu İkizler Burcu'nda Merkür Retrosu, anlattığımız burçta Merkür Retrosu bitti. Böyle bir bulanıklık sona erdi. Retro şu anda Boğa'da etkili. Çünkü Merkür hala retrosuna Boğa'da devam ediyor. Şimdi efendim her burç ikizlerinin konumuna göre etkileniyor. Yani şimdi bu anlatacağımız şeyler var ya, hani zaman zaman diyoruz ki işte yani anlatıyorlar, tamam güzel hoş ama bana uymuyor. Şimdi bakacaksınız ikizleriniz nerede? Yani bunu mutlaka bulun. İşte Satürn'ünüz nerede? Jüpiter'iniz nerede? Yani haritanızda çok fazla önemli bir yerlere gidip işte dünya kadar para veremem Yasemin abla da ne yapacağım da, hiç kimseye para falan vermeyin. Girin bakın, doğum tarihinizi yazın. Yabancı siteler var, yerli siteler var. Dünya çapında astrologlar var. Onlarla temasa geçebilirsiniz. Çok güzel yerler var. Yani bunu bulun. Mesela dedim ya, benim ikizlerim mal evimde. Jüpiter'im ikizlerde. Şimdi orada bir yeni ay olduğu zaman efendim ona göre bir etki alanımda olacak. Şimdi Jüpiter hangi evime düşüyor şu anki konumuyla, onunla bir iletişim sağlayacak. Ama bu genele ait bir konuşma oluyor. Efendim şimdi burada tefekkür, yazı, dünyada önem kazanacak konular. Tefekkür, yazı, taş üstüne değerli dostlarım, tahta üstüne. Hani duymaz mısınız, yazılar var taşlar üstüne. İşte kadim medeniyetlerde, mesela Mısır medeniyetinde piramitlere gittiğiniz zaman çok eski yazılar var. Arkeologlar efendim geliyorlar, o yazıları çözüyorlar ve tarihi çözüyorlar bu yazılarla. İşte Sümerlilerin var, var yani bütün eski medeniyetlerin taş üstüne bir yazısı var. Gökyüzü bu konumdayken böyle bir yeni ayda icat edilmiş bu yazılar. Çok enteresan. Şimdi efendim taş üstüne, tahta üstüne kadim kültürlerde hep böyle olmuş ve hatıralar gündeme geliyor. Efendim şimdi böyle bir Ayın böyle bir durumu varken hatıralar gündeme geliyor. Hatıraları yazma, kitap çıkarma. Efendim gençken de ben yapardım çok. İşte arkadaşlarıma yazdırırdım falan, işte neler yaşadık falan, öyle birer sayfa birer sayfa. Öyle şeyler, anılar, hatırat, günlük, böyle bir şeylere başlama ihtiyacı olabiliyor. Bir de çok konuşmak. Yani konuşmak, konuşmak ve geçmiş olayları konuşmak değerli dostlarım. Daha çok geçmiş olayları konuşmak. Bu ayın etkileri bu. Anlatmak, yazmak bu ayla çok ilgili, çok uygun. Yani hep anlatıyoruz ve hep konuşuyoruz. Şimdi efendim bir süre önce ikizlerde retro vardı. Güçlü bir retroydu. Çünkü Merkür ikizlerin patronu, ikizlerin hakimi. Öyle bir gezegen. Geçmişten duygusal olayları kişilere hatırlatan, eski eş, eski sevgili, eski flört, eskiden olan duygusal olaylar. Bunlar hepsini bu retro gündeme taşımış olabilir. Ama önemli kararlar alma zamanı şimdi. Bundan istifade edelim bütün dünya olarak, bütün insanlık olarak. Gelirsek efendim burçlara, burçlar neler söylüyor? Koç burcu ilk burcumuz, sosyal medya, konuşma, sanat, resim, kardeşler, komşular, iletişim, medya benzeri konular. Yani işte sosyal medya veya bir kanal, böyle bir kanal açmak, efendim ne bileyim konuşmak, bir yerlere mektup yollamak, şikayetlerinizi, isteklerinizi anlatmak, yani bunların hepsi çok önemli ve istifade edebileceğiniz bir zaman dilimi. Hani bir şikayetiniz var, yapın ama sırlarla, kendi özel hayatınızla, sırlarınızla falan asla değil bakın. Çok dikkatli olun. Efendim geldik sevgili burçtaşlara. Bu yeni ayın burçtaşlara etkisi maddi konularla ilgili. Hani şimdi hem maddi lazım Yasemin ablacığım, hem aşk lazım diyorsunuz ya. Şimdi aile ve maddi olaylar gündemde olacak. Yeni yollar çabasında olacaksınız intikamcım. Ondan sonra güzel yavrum. Şimdi bu ikinci ev mutlaka ki size yepyeni bir gelir kapısı açacak. Yepyeni bir kazanç kapısı. Aidatta artış. Yeni işlere başlamak için o kadar uygun, o kadar süper. Niye? Çünkü her zaman söylediğim gibi bu süreçlerde başlayan işler, yani gökyüzünün konumu bu kadar bize yardımcıyken biz bir şeylere başlarsak o işin şansı aynı öyle devam eder gider. Efendim geldik, yani yeni işlere başlamak çok hayırlı olacak yazmışım ve bitirmişim. Sevgili ikizler, efendim şimdi bu yeni ay sizin en çok sizi etkiliyor.
En çok size etki edecek birçok etki, değişik değişik etkiler. Söz konusu şöyle ki bir retro vardı yakında. Şimdi yılın son 4 ayında Mars'ı ağırlayacaksınız. Fazla değişiklik olacak hayatınızda. Olabilir. Tabii ki herkesin yine değerli dostlarım, yine herkesin hikayesine göre. Yani her ikizlerin de hayatında değişiklik olacak diye bir şey yok. Ama büyük değişikliklere hazırlıklı olun. 4 ay çok uzun bir süre ve sizin burcunuzda seyredecek bu hızlı, dinamik, ateşli, çarpan, düşüren, hızlandıran, bazen büyük ödüller veren, bazen cezalar veren Mars 4 ay burcunuzda duygusal konular gündeme gelecek. Samimi düşüncelerinizi ortaya koyacaksınız. Bu çok önemli. Yani bugüne kadar gizlediğiniz, sakladığınız konu varsa, birisine açmadığınız, konuşmadığınız, bunları konuşacaksınız değerli dostlarım. Geldik efendim yengeçlere, yani ikizlere çok güzel değişiklikler var. Güzel değişiklikler var. Yani bugüne kadar yaşadığınız olumsuzlukların sanki ödülünü, hani diyoruz ya kumbara, kerumki, işte oradan böyle güzel koyduysak kırdık kumbarayı, çok güzel şeyleri artık alacağız. Peki efendim, şimdi geldik yengeçlere. 12. ev, yeni ilaç, yeni tedavi. Yani sanki bir bunalımdan geçiyorsunuz veya geçtiniz. Aileyle ilgili, kardeşler, çocuk, yani her şey sanki üst üste, sinir sistemini etkileyen konulara son verebilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Aileyle, çocuklarla ilgili aksaklıklar üzmüş, yormuş olabilir. Bu çok güçlü bir yeni ay değerli dostlarım. Çok enerjisi çok ama çok yüksek. Bundan istifade edip, faydalanıp bir doktora görünmek, bir psikiyatriye görünmek, efendim bir veya herhangi bir rahatsızlık, başka bir rahatsızlık varsa özellikle de sinir sistemiyle ilgili efendim burada tedavi büyük cevap verecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Dertleriniz son buluyor. Yeter ki siz de yardımcı olun. Böyle bir hikayeniz varsa tabii ki. Hani sözler, davranışlar, o günkü konjüktür, o günkü işte efendim ülkenizde yaşadığınız, hangi ülkede yaşıyorsunuz, o ülkenin durumu sizi sıkmış, boğmuş ve bunalıma sürüklemiş olabilir sevgili yengeçler. Çünkü yengeçler hem çok duygusal hem ailesine çok düşkün.
O yüzden bu şeyden, bu konumdan fırsat sağlayabilirsiniz değerli dostlarım. Geldik sevgili aslanlara. Efendim sosyal hayat. Sosyal hayat gündemde. Kalabalık var. Kalabalık, sizi destekleyen kalabalıklar ve gruplar. Kamuya seslenme, büyük işlere imza atma veya büyük konuşmalar. Yani o kadar büyük konuşma, şimdi ikizlerle aslan böyle birbiriyle bayağı böyle şeylidir. O yüzden şimdi mesela grup çalışmaları çok güzel neticeler verecek. Mutlaka ki bir şey yaparken o birlikte çalıştığınız grupların şeyini almalısınız. Fikrini, düşüncesini, neler düşündüklerini sizinle ilgili almasını. Yükselme var, parlama var, konuşmalar süper. Çok ama çok faydalanacaksınız sevgili aslanlar. Gerçekten ve de işlerde yükselme var. Statüde yükselme var. Çok şahane bir durum. Şimdi bu gelirlerde de aslında artış var. Hani mesela gelirlerle ilgili bir davalarınız, şeyleriniz varsa bunları da kazanma ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Efendim geldik sevgili Başaklara. Şimdi bu yeni ay felekte en tepe noktanızda. Çok güzel işler, yükselme, kariyerde mutluluk, mutluluk veren gelişmeler. Ticaretle ilgili bir gündem varsa şayet süper kazançlar sağlayabilirsiniz. Uzun zamandır diyorsunuz ki ben işte şu işi yapacağım, bu işi yapacağım, şöyle bir yer açacağım, böyle bir yer kapayacağım, her neyse. Şimdi yapma zamanı buna, şimdi başlama zamanı. Bakın buna başlayın. Süper kazançlar ve geleceğe sarkan kazançlar, geleceğe sarkan şöhret. Şimdi geçen tutulmanın etkisi devam ettiği için sırlarınızı hiç kimseyle paylaşmayın. Varsa duygusal hayatınızla, paranızla, pulunuzla, gizlediğiniz, sakladığınız herhangi bir konu, herhangi bir şey lütfen kimseyle paylaşmayın. Eşle, sevgiliyle mutlaka ki ufak tefek şeyler olabilir ama tartışmaya sakın ola ki girmeyin efendim. Üstlerinizle, müdürlerle, hocalarla, işte belki bir öğrencisiniz hocalarınızla, bir memursunuz, bir askersiniz, her kimseniz, sizden üstte olan kişilerle tartışmaya girmeyin. Bunun biraz şeysi olur. Yani buna dikkat edelim. Şimdi bir de bazı şeylerde işte diyorlar ki ay vallahi işte biliyordum ama yine de işte öyle bir saçma sapan bir diyalog oldu aram ama olmasın. Yani şimdi danışanlarımdan da geliyor böyle şeyler. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yasemin abla aynı söylediğin gibi oldu ama işte adam geldi ama yani ben de dedim ki bu kadar zaman neredeydin, kovdum. Şimdi ama gelecek mi diye biz bu kadar bekledin. Geldi.
Şimdi ne oldu? Şimdi kovdun. Kovduysan kovulan adam gider zaten. Bunun kaderle ne alakası var? Şimdi kaderini kendin yaptın. Kendin yazdın. Yani bu da çok önemli. Bir şeye takip ediyorsak ona göre devam edeceğiz. Süreklilik çok önemli hayatımızda. Geldik sevgili terazilere. Göç, yol, eğitim, yollar, seyahatler. Hayal edin. Çok güzel şeyler hayal edin. Davalarınızın bittiğini, düşündüğünüz, korktuğunuz, çekindiğiniz konuların, yargıyla ilgili konularınız varsa, eşle ilgili konularınız varsa, efendim <clears throat> gerçekten de yeni ay çok güzel bir yerde doğuyor. Hani derim ya, Kızılderili astrolojisine göre gerçekten de çok güzel bir yerde. Değerli dostlarım, yargıyla ilgili çok güzel haberler alma ihtimaliniz yüksek. Efendim bu arada ilginç bir konu, din adamlarından yardım alabilirsiniz bakın veya dinle ilgili konulara eğilebilirsiniz. Şimdi burada anne figürü var. Anne, ebeveyn ama daha çok anne bakın. Bu size dinle ilgili bir şeyler öğretebilir ve böyle bir yol sanki açılıyor önünüze. Çok ilginç. Yani dinle ilgili bazı ritüellerle ilgili konuşmalar, şeyler gündeminizde olacak değerli dostlarım. Siz adaletli insanlarsınız. Adaletle herhangi bir sorunuz varsa illaki bu yeni ayla birlikte kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Geldik sevgili akreplere. İç sesiniz, gizli ilişkiler, gizli ya ortaya çıkarsa, mal, eşim malları, kredi, kredi alımı, miras, duygusal anlamda belki etkileniyorsunuz bazı konulardan. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Bazı konumlar deriz ki hani işte Jüpiter geldi de ben de boşandım. Hani şans getiriyordu. Belki boşanmanız sizin için şanslı. Belki bir ayrılık, bir kopma, böyle bir kopma söz konusu olabilir. Şimdi bir ilişki biterse veya bağlanırsanız ikisi de bakın hayırlı sizin için. Böyle bir durum olabilir. Sizin iç sesiniz, siz akrepler son derece efendim sezgileri yüksek insanlarsınız. İç sesiniz ne diyorsa siz bunu dinleyin. 8. ev çok geniş bir ev. Yeniden doğma gibi bir ev. Yani ölüm ve yeniden doğum diye adlandırılır efendim klasik astrolojide. Bu yüzden kadim astrologlar da 8. eve çok önem verirler. Dikkat etmemiz gereken, mutlaka ki kalbimizin sesini dinleyeceğiz. Hastalıklara prim vermeyeceğiz. Güçlü olacağız. Yani bu tip şeyler çok fazla gündem. Efendim geldik sevgili yaylara. Şimdi bekarlara evlilik var.
Sevgili yaylar, bekarlara evlilik de olabilir. Efendim şimdi burada şöyle bir şey, evlilik var veya geçmiş gitmiş bir evli, yani evliydim gitti, şimdi tekrar bir dönüş gibi. Böyle bir etkiler de söz konusu olabilir. İsterseniz yapmak istediğiniz bir efendim şey varsa, bir ortaklık, hani uzun zamandır düşündüğünüz ama bir türlü karar veremediğiniz, bir ortaklık varsa bu ay çok önemli. Başlayabilirsiniz. Şimdi eşle ilgili bu ay çok önemli yeni düşünceler sunabilirsiniz. Yani belki nafakalarla ilgili, belki gelirlerle ilgili ama sakın ola ki yani bu şeyi, bu düşüncelerinizi tartışma şeklinde sunmayın lütfen. Yani aleyhimize dönmesin. Değerli dostlarım, tartışmalardan uzak durun güzel dostlar. Efendim geldik, şimdi geldik sevgili oğlaklara. Sevgili oğlaklar, bu yeni ay direkt sağlığınıza ışık tutuyor. Sağlığınıza işaret ediyor. Uzun zamandır muzdarip olduğunuz herhangi bir sorununuz, işte şu sorunum var, bu sorunum var, gastritim var, sindirim sistemi özellikle, sindirim sistemi ve batın bölgesi olarak efendim yeni gıda, yeni tedavi, yeni doktor, özellikle sindirim sisteminde sizi tedirgin eden bir süreç yaşadıysanız işte bu yeni ayla birlikte son buluyor. Yeni iş arkadaşları, yeni iş. Efendim şimdi Satürn sizinle iletişimde. Bazı ufak tefek sorunlar yaratabilir. Şimdi 8 Haziran'da bir retro yapacak. Biliyorsunuz Satürn sizin hakim gezegeniniz, sizin gezegeniniz. Onun için biraz da fazla hayatta çok fazla tecrübe yaşar oğlaklar değerli dostlarım. Şimdi Haziran'da retro yapacağı için gölgesi de 31 Mayıs'ta başlıyor. Yani yarın öbür gün başlıyor. Bu retronun şimdi gezegeniniz retro yaptığında olayları tekrar eyvahlar olsun Satürn retro yapıyor. Yani yine mi bana doğru geliyor? Sakın demeyin bunu. Çünkü hani Plüton'da konuşmuştuk ya. Şimdi tekrar hani evin hanımı temizlik yaptı, mutfağını temizledi. Tekrar bir saat sonra geldi baktı neyi ne yapmışım, neyi yapmamışım, neyi yanlış yere koymuşum diye bir bakmaz mıyız şöyle bir genel bakış. İşte böyle hayatınıza bir genel bakış bakıp Tekrar gözden geçirip sabırla üstesinden gelme süreci. Güzel oğlaklar, akıllı insanlar. Siz benim ne dediğimi çok iyi efendim idrak ettiğinizi biliyorum mesajlarınızdan. Lütfen süreç güzel, güzel değerlendirin. Şayet evcil hayvanınız varsa, herhangi bir iş arkadaşlarınızla sorunlarınız varsa bunlar da sona eriyor değerli dostlarım. Efendim geldik sevgili kovalara. Kovaların vallahi çok güzel ya. Çok güzel. Yani şimdi kalemim de güzel. Kalemim de bir kova burcu sevgilimden geldi, Ayten'imden. Efendim şimdi 5. ev aşk, sürpriz aşklar. Evlilere çocuk vaat edebilir. Yok, çocuk istemiyorsunuz, çocuğunuz var. Efendim aşk da istemiyorsunuz çünkü yaşınız müsait değil. Peki bu ay sizden küçük olan çocuklara çok fazla ilgi gösterme, çok fazla ihtimam, böyle neredeyse bir şeyler verme, bir şeyler alma, çocuk edinme, efendim belki bir çocuk nüfusunuza geçirme, yani kimsesiz çocuklarla ilgilenme, yeni hobiler, resim gibi, sanat gibi, efendim <clears throat> işte efendim bahçeydi, ağaçtı, çiçekti, güldü, hayvandı, hepsi olabilir bunların. Efendim Allah'a emanet olun ama gerçekten eğlenceli ve aşk kokan bir yeni ay diyebiliriz buna. Geldik son burcumuz sevgili balıklara. Sevgili balıklar, ev konuları, taşınma, bir yerden bir yere, bir şehirden şehire, bir ülkeden ülkeye, bir efendim yol, yeni ev, yeni ev alma, imzalar, konutla ilgili imzalar, inşaatla ilgili. Şimdi burada yine nişan, söz, nişan, düğün değil ama söz, nişan yani bağlanma. Bir de aileyle ihtilafınız varsa bunlara da son verme zamanı benim güzel dostlarım. Efendim yeni ay hepimize hayırlı uğurlu gelsin. Çok güçlü, çok güçlü bir enerjisi var. Lütfen ikizlerin enerjisinden, yani konuşma, yazma, efendim akıl, fikir, bunların hepsinden faydalanalım lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.